Değerli bölge halkım, hükümete geldiğimiz gün ne söylüyorsak bugün de aynı şeyleri telaffuz etmenin mutluluğu içerisindeyim. Hangi projemize başlayacaksak zamanından erken bitireceğimizin sözünü halkımıza verdik. Ve bugün de bu sözümüz yerine geldiğini hep birlikte şahitlik ediyoruz. Bugün açılışını yapacağımız da bu Lapta, Alsancak, Karşıyaka ve civar köylerinin sağlık hizmeti aldığı bir beldemiz. bin dokuz yüz yetmiş dörtte küçük bir sağlık merkezi. Üstüne ilaveler oldu ama baktığımız zaman artık bu sağlık merkezi yoğunlaşan nüfusa cevap veremiyor. Ve hemen projelendirdik. Telaffuz ettiğimiz zaman yapamayacaksınız dediler. Değerli kardeşlerim, biz yaparız dedik. Nedeni biliyor musunuz? Çünkü bizim ana vatanımız Türkiye Cumhuriyeti var. Katkı koyan herkese yürekten teşekkür eder, ülkemize hayırlara vesile olsun diyorum.